Ünlülerle İngilizce derslerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi bugün de yine 3 ünlümüz bize konuk oldu. İsterseniz hemen vakit kaybetmeden ben size isimleri okuyayım. Siz de bu arada tahmin etmeye çalışın. İlk ünlümüz Hakan Transporter. İkinci ünlümüz Iron Ironblood. Üçüncü ünlümüz ise He is Live. Şimdi ilk ünlümüzle başlayalım. Hakan Transporter. Hakan İngilizceye direkt Türkçe kökenli olduğundan direkt geçmiş. Transporter, taşıyan, taşıyıcı anlamında. Yani Hakan Taşıyan. İkinci ünlümüz Iron Ironblood. Yani Demir, Demirkan. Burada bir ikileme şahit oluyoruz. Demir, Demirkan. Üçüncü ünlümüze de geçelim. He is life. Yani yaşar. Erkek olduğu için he geliyor. He is life. Yaşar. Bugün bize yardımcı olan ünlülerimize teşekkür ediyoruz. Hakan Transporter, Hakan Taşıyan, Iron Iron Blood, Demir Demirkan ve He is Life Yaşar. Üçüne de sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu üçlünün bu arada yeni bir grup kurup müzik piyasasını sallamaya niyetleri varmış. Umarım bu gerçekleşir. Çok mükemmel bir grup olur. Yeni bir derste görüşmek üzere.